Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher ile Yaman'ın bebekleri mi olacak? Zuhal Yaman ile Seher'in arasını bozabilecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Zuhal Seher ile Yaman yaklaşamasın, biz artık bebek istiyoruz diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Seher ile Yaman sonunda gerçek bir karı koca oldular. Çiftimizin mutluluktan ayakları yerden kesilmiş durumda adeta. Bunu duyan Zuhal çılgına döndü resmen. Küçük bir umudu olan Zuhal böylelikle Yaman'a daha da uzaklaştı. Zaten Nedim de Yaman'a Zuhal'e olan aşkını söylemesiyle Zuhal'in umutlarını öldürmüştü. Yaman ile Seher'in karı koca olmalarıyla tamamen tükendi umutları. Ama Zuhal'i bu durum daha da hırslandıracak. Yaman ile Seher'i ayırıp Yaman'a kavuşmak için her şeyi yapabilecek artık Zuhal. Umarız bu çabası da sonuçsuz kalır Zuhal'in. Seher ile Yaman'ın da yakında bebek haberlerini alırız arkadaşlar. Böyle aşkla devam ederse dizimiz bebek müjdesi yakındır. Ali ile Duygu cephesinde ise Duygu Ali'den kaçsa da Ali her şeyi çözecek. Yasemin'i yakalayacak Ali ama gerçekleri de ortaya çıkaracak. Volkan'ın oyununu bozacak. Peki sizce Zuhal'in yeni planı ne olacak, yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.